Oradaki 2 lira kadar anlamsız insanlar var. <laughs> Yılbaşı programlarında.
Ya siz televizyonda dansöz vermiyor musunuz artık?
Kardan adamı nasıl Rizeli yaptım? Bana bunu açıkla.
Küresel ısınma yani bu böyle bir şey değil yani. Biri çeliği seviyorsa çok seviyor abi.
Çelik. Öyle arada biz.
Herkese merhaba. Bomboş'a tekrar hoş geldiniz. 2023'ten hepinize bolca sevgiler. Ben Dilay.
Ben Betül.
Bugün yine sizinle bomboş muhabbet edeceğiz. Bu yılın son videosunda.
Bir şey söyleyebilirim. 2023'te nasıl sevgiler gönderiyorsun?
Ne göndereyim, ne göndereyim?
Biraz makul ol. Yalanında makul ol arkadaş ya.
Yok biliyorsun ben yalan da sınır tanımadığım için. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, asgari ücret belli olmuş.
Aa kaç olmuş?
Ya sana bir şey 17.002 lira mıydı?
17.002.
17.002 idi değil mi? Oradaki 2 lira kadar anlamsız insanlar var. <laughs>
Yani
Ya neden? Kimin o 2 liraya ihtiyacı vardı ya? 10 değil.
2 liraya ne alınıyor ki onu eklemişler?
Aynen 17.000 10 değil. Mesela 17, 2 lirayla hiçbir şey alınmıyor artık. Minimum 5 liradan başlıyor ya bu işler.
Evet. 10 oldu.
Oldu mu?
Sakız alsan 10 lira abi. Yani mesela
Yani 2 liraya koyarken nasıl bir refah artışı bekleniyordu?
şöyle oldu bence. Bunlar böyle bir countdown vardı orada, böyle sayıyordu.
Hı hı.
Düşürdüler düşürdüler. Tam böyle 16'lara gelecekti, biri düğmeye bastı. Orada 17.0 yerine 17.02'de durdu.
Bu şey gibi 16.999 değil, 17.002 lira.
Aynen öyle. Aynen. Biraz da şey mesajı da olabilir. Paramız 2 lira da olsa değerlidir. Hani 2 lira değerli algısı da olabilir. Şimdi biz bunu 2023'te 17.000 TL falan diyoruz ya. Muhtemelen hani biz izlenmeye, çok fazla izlenmeye başladığımızda 17.000 ne lan falan diyecekler. 17.000 ne lan?
Millet aç aç diye.
Yani çünkü ben şeyi hatırlıyorum. Asgari ücretin 600-800 lira falan olduğu yılları hatırlıyorum yani.
Benim yani sigorta olarak işe başladığım zaman 800 lira falandı.
Değil mi?
Onun da bir kısmını alıp geri ödüyordum yani.
Yaşın çıktı kız ortaya. Sen EYT'den yararlanırsın yavrum artık, he?
Ama o da yok. O kadar bok gibi bir dönemde doğmuşum ki o da yok.
Ya sen o kadar müdürlere katlan, EYT'den yararlanama yani.
Evet, yok şey.
Böyle bir şey yok.
Geçen E-Devlet'ten baktım şey 26 yılı mı ne varmış emekliliğe. Şey yapın, zincirli ayağımı bağlayın benim bir yere. Orada 26 yıl geçsin yani.
Yani şimdi öyle diyorsun ama bakanımız ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Demiş ki bakarız ya bir enflasyon durumuna göre çok şey yapmayın şimdi %50 ama demiş. Yıl ortasında demiş enflasyon demiş kontrol altına alamazsak ki biliyorsun asgari ücretin %100 yerine %50 yapılmasının sebebi enflasyonu kontrol altına almak ya.
Hı hı. Hı hı.
Ama demiş bakarız demiş, yönetemezsek demiş bir zam daha çakarız demiş.
Abi you have one job değil mi? Yönetmek değil mi?
E işte yani ben de onu diyorum. Neyse sen asgari ücretle mi çalışıyorsun be, aman ne dert ettin.
Ondan çok az yukarıdayım öyle söyleyeyim. Neyse boşver, 2024'e geçelim.
Neyse aman.
Benim tadım iyice kaçtı zaten.
Ay sanki 2024'te ne olacak be Tütül. Neyse şey yapmayalım, modumuzu düşürmeyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Dansözsüz bir yılbaşı programı yapacağız sizinle.
Ama şuraya bir yere koyarsınız ya şıkıtı şıkıtı.
İdare edersiniz artık.
Şıkıtı Ama zaten dansöz haram biliyorsun.
Haram mı?
Artık şeye çıkmıyor ya, eskiden televizyonda vardı. Ya buna muhtaç kaldık. Yılbaşı programlarında.
Ya siz televizyonda dansöz vermiyor musunuz artık? Sonra ben niye televizyon izlemiyorum?
Kendine gel. <laughs> Kendine gel. Yılbaşı programlarında artık yok ve bayağı uzun zamandır yok.
Dansözlere sevgiler buradan.
Ay ben sizi çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum.
Benim nikahtaki dansözü hatırlıyor musun? Bak gördüğüm en güzel dansözdü.
Aa, çok güzeldi. Çok güzeldi. Nikahta dedin, after party'deydim diyorsun.
Aa, he işte.
Nikahta çünkü dansöz çıkaramaz.
Abi çıksa çok iyi olur. Evet evet çıkıt diye şöyle bir çıksa şöyle.
<laughs> Gözümde canlandı böyle. Kabul ediyor musunuz? Evet. Kabul ediyor musunuz? Evet.
Şik şak şok.
<laughs> Böyle bir şey olamaz.
Keşke öyle olsaydı. Bir saniye bir şey daha konuşayım. Ben unutacağım.
Söyle aşkım.
Ya şunu bir konuşabilir miyim? Burada benim etnik kimliğime atıfta bulunan, benim Karadenizliliğime atıfta bulunan. Ya bir kardan adamı nasıl Rizeli yaptım? Bana bunu açıkla. Ben Rizeli değilim ama yakınlardanım. Ya bir insan kardan adamı nasıl Rizeli yapar?
Yani ben aslında kardan adam örmeyi bilmiyordum. Amigurumi denen şeye çok yatkın değilim.
O da küfür gibi ya.
Hani amigurumi.
<laughs>
<laughs>
Hayır abi mesela madem bilmiyorsun bırak bilme bırak yani. Hani mesela dedin ki sabah kalk ben bugün kardan adam örmeliyim.
Ama heves ettim yani. Ona yakın bir şey oldu.
Ya hangi kardan adam bunu hak etti şunu şunu.
Yani ben onu aslında bir havuç olarak düşündüm. Sanki yok yok.
İktidarsız bir avuç. <laughs>
Aslında iktidarlıymış ama kar erimeye başlayınca havuç da böyle miladı aşağıya doğru çekmiş.
Aralıkta 17 derece sıcaklığı olan arkadaşımın böyle de sosyal konulara böyle bir bilinç. Ya siz burada biz boş konuşuyoruz dersiniz. Sen de dersin ama değil.
İşte
Küresel ısınmanın kanıtı al burada.
burada evet tabii.
Bak Rizeli kardan adam burada.
Tabii. Bu küresel ısınma gerçek mi ya?
Tüm ya artık.
Ben onun bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Şimdi sen yine bana komplo teorisyen diyeceksin. Küresel ısınma yani bu böyle bir şey değil yani. Ya birazcık mevsimler kaçıyor. Güneş birazcık daha ısı olarak şey oluyor. Dünyayı daha çok ısıtıyor. Tamam ama yani sonuçta küresel ısınma diye bir şeye inanmıyorum ben. <laughs> İşte yok 2030'a kadar şunları yapacaksınız, yapmazsanız aha da geliyoruz oraya gibi bir şey bu. Bence.
Burada benim alnımda böyle pleh diye bir yazı çıksın, tamam mı tersten ne olur çıksın yani aynen.
Play mi? Ne? Düz çevirince ne oluyor?
Pleh. Help.
<laughs>
Help. Ne yapabilirsin?
Ama bunlara inanmayın.
Ya beni bak.
Yok İstanbul'da deprem olacakmış, yok küresel ısınmaymış.
Bu İstanbul'da deprem olacak, kendine gel. Allah'ım beni bu ne bilimsizliktir diye isyan ettiren bir insan olamaz ya.
Tamam olacak ama o kadar değil yani. O kadar değil. Biz İstanbul'dan gidelim diye yapıyorlar. Bunları konuşmuyoruz ama. Niye? Çünkü boş konuşuyoruz değil mi?
Abi gidin. Gidin, ne olacak, gidin. Hayır, her yerde deprem olabilir.
<laughs> Ay gidebiliyorum da ben mi kalıyorum Tütül?
Tam her yerde deprem olabilir ki. Ya tamam da İstanbul'da kalman bilimi tümden reddetme anlamına gelmiyor.
Tümden reddetmiyorum. Ben sadece bilim adamı kisvesiyle soytarılık edenlere karşıyım.
5.30'a kadar. 6 bak bunu konuş. Ya adamın siyasetle olan saçmalaması ayrı bir konu da.
Ama işte bilimle siyaseti birbirine karıştırmamalısınız. İkisi farklı şeyler. Sence 2023 nasıl geçti anne? Geçmedi mi?
2023 benden bir türlü geçemedi ya. Yani hani geç.
Senin 2023'ten geçmen gerekiyordu zaten. Niye 2023 senden geçti?
Bana öyle söylenmedi. Geçen gün şeyi sorguladım.
İşte sorguladığın sürece tatsız tabii.
Evet, şeyi düşündüm yani. Mesela diyelim ki benim bir sürü milyon param var.
Bir sürü milyon var, evet.
Bir sürü milyon. Sana eser miktarda veriyorum.
Tamam.
Diyorum ki sen bir ay boyunca bu sana verdiğim, seni öldürmeyip ama zengin de etmeyen tutar karşılığında benim bir sürü milyonumun stresini taşır mısın diyorum.
Evet.
Bu ne biliyor musun? İş sözleşmesi. Sen de diyorsun ki okey. Senin gibi, sen demiyorsun da benim gibi bir sürü insan buna okey.
Sen kapitalizmi çökmüşsün, çözmüşsün.
Abi biz <laughs> buna nasıl okey oluyoruz? Benim aklım almıyor.
Arkadaş kapitalizmi çözmüş.
Abone mi oluyorsunuz? Yorum mu yapıyorsunuz?
Yani gözünü seveyim.
Artık ne yapıyorsanız yapın. Benim bıçak kemiğe dayandı.
Her gece yeminler ediyoruz.
Gerçekten ediyorum artık.
Doğru ata oynamamışsın. Yani tercihlerini sorgula bence biraz.
O zaman şey diyebilir miyiz?
Tercihlerini sorgula biraz.
İp attım, ucu kaldı.
İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. Öyle bir şey değil mi?
Tarakta değil miydi o ya? Tarakta gücü kaldı.
Yok.
Neyse, ben sevdim eller aldı diyecektim ama arkadaşımın benim travmalarımla nasıl eğlendiğini gördünüz.
<laughs> İçimde acı kaldı.
İşte gerçek bir arkadaş. En sevdiğim arkadaş tipi.
Ya zaten türkü travmatik yani.
Ben bu arada mesela travmalara gülmeye bayılıyorum.
Komik oluyorlar.
Ya çünkü ben mesela anlatıyorum. Benim mesela böbreğimi çaldılar diye anlatsam insanlar yüzüme gülüyorlar. Niye bilmiyorum. Abi ben de aynısını yapmak istiyorum.
Komik anlatıyorsundur.
Mesela senin böyle kulağının arkasını şey yapmışlar. Yapmışlar.
Evet.
Ben bunu gülmek istiyorum. <laughs> Değil mi? Yani sen diyorsun ki o hayvan gibi dolandırılmışsın.
Gül. Gülmelisin bence.
Mesela orada stres oluyorsun ya sen.
Mesela bende de var bir şeyler. Mesela hep olgunlukla karşıladım mesela.
Ne var mesela?
Hı hı, hı. Evet Dilay olur öyle. Hı hı, hı falan yaptın.
Hı-hı.
Ben senin yerinde olsam mesela benim başıma gelen şeyler çok komik abi. Yani gülünmeyecek gibi değil.
Ama ben de onları hep arkandan gülüyorum. <laughs>
Ha işte arkam, ya yüzüme de gülmelisin bence. Güle güle bunu şey yapmalıyız.
Ama ha ona ihtiyacım varsa tamam okey.
Bu yıl mesela kendine öyle bir hedef koy. Bu yıl travmaları olan insanların yüzüne karşı güleceğim gibi bir hedef koy mesela.
Ben evet, çünkü ben hepinizin arkasından gülüyorum. Evet.
Bence de öyle olmalı zaten. Bu arada nazar boncuğunu Yine getirmişsin.
Aynen. Aynen, yine bakın, yine bakın.
1-2 dakika.
Paylaştın ya videoyu, hiçbir şey olmadı.
Evet.
Hiç bu hafta hasta olmadım çok şükür.
Çok şükür, çok şükür diyelim.
Arkadaşlar aynen hiç özenilecek bir hayatım yok.
Evet. Yine bir saniye bir odaklanalım.
Gayet sıradan standart bir beyaz yakalıyım. Ekstradan saçım var. Sadece bu.
Bir çalın, bir şey oynayalım.
Patlat bir şarkı. Bir kadeh.
Koy bir kadeh içiyoruz haydi. İçemiyoruz da değil mi?
Bu Çelik değil mi? Ben bir şey söyleyeyim, benim Çelik fanı olmam.
Evet Çelik. Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çelik öyle ama biliyor musun?
Çelik.
Biri Çelik'i seviyorsa çok seviyor abi.
Çelik. Sana kalpler. Ben Çelik fanıyım.
Buradan Çelik'e sevgiler.
Aynen öyle. Keşke bir yorum bir şey yazsan. Selam hay desen bana keşke.
Hay desen. Çelik bana hay dedi.
Evet ya. Aa, var aklıma çıldırır.
<laughs>
Üsküdar'da denk geldik biz onunla. Böyle yanımdan geçti parça parça rengarenk bir hırkayla. Deli deli bir şey. O kadar hoşuma.
O hep öyleydi ama değil mi? Uçarı bir şeydi yani.
Evet. O ne kadar büyük bir adammış.
O çok uzun boylu.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şurasından falan geldim ben.
Evet.
Çok komikti.
Tabii. Şey de öyle, Bayhan da öyle.
Hı hı.
Sen Bayhan'ı da seviyorsun.
Bayan öyle arada biz. Ay o ben onu.
<laughs> Bayhan'a bir sevgiler gönderelim mi şuradan? Bayhan neredesin ya sen?
Bayan bir şey söyleyeceğim ya.
Neredesin Bayhan sen ya?
Aynen ya. Bir çay ısmarlayacaktın, bir kahve ısmarlayacaktın ya.
Gözünü seveyim ya. Ya yok ya abi, yalan yalan.
İşin gücün yalan dolan.
Yıl oldu 2024 be hocam ya.
Ayıptır be. Benden daha iyi bir fanın mı var? Ya çıkar göster ya.
Yani bu kız o kadar seviyor seni ya.
Aynen öyle, biz anlattık, dedik ki biz Bayhan'ı şöyle seviyoruz, böyle seviyoruz.
Bayhan bir gün gel konuk ol bize ya. Ne diyorsun?
Niye? <laughs>
Ne ya, arada şarkı söyleyiverir ne ya?
Benim atarımda durma sürem yalnız. Aynen öyle canım. Öyle bir arada bir esmezsin şey yaparız yani. Nedir? Nedir yani? 2024'ten bir cümleyle bir beklenti söyle bana.
Hiçbir şey.
Benim bir tane var.
Ne?
Ne ayranım dökülsün ne de tatsız olaylar yaşansın tadında bir yıl istiyorum ya ben.
Tat. Valla ben birkaç milyon dolar getirmeyecekse bu yıl bana gelmesin diyorum. Öyle söyleyeyim. Yani benim çünkü her şeyim var çok şükür.
<laughs> Ben sana diyorum, bir yerlerde bir dış minnaklar bir bok yedi.
Ne gibi?
Bilmiyorum, bir bok yediler yüzlerinden.
Değil mi? Öyle bir şey var değil mi?
İnsan hissediyor.
Biz bu çekimleri iki yönetmenle yapıyoruz arkadaşlar. Ya ama yine de aksilikler oluyor.
Aynen öyle. Bir şey Evet.
Yine de aksilikler oluyor. Bak adamın burnu düştü burada, eridi.
Şimdi
Ya şu kafandakini çıkar da dediklerini anlaşılsın ya.
ışık. Dur bir saniye. Hayır dur, ışıklarını yakacağım. Bir saniye dur.
Bir önceki videoda sizden bir ricada bulundum arkadaşlar. Dedim ki dur geliyorum.
Yaptılar mı? <laughs>
Dedim ki 2024 dileklerinizi lütfen yazın. Ben de paylaşayım dedim. Fakat bir Allah'ın kulu be. Bir Allah'ın kulu. Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya?
Bu kız başka bir dil mi konuşuyor he?
Demek ki hiç kimsenin 2024'ten bir beklentisi yok. Ben onu anladım.
Bok gibi geçsin de siz bir görün.
Ben onu anladım. Sen Milli Piyango bileti aldın mı?
Hayır.
Nereden gelecek sana milyon dolarlar?
Ben sağ cebimden sol cebime para koymam Dilay.
Nereden gelecek?
<laughs>
Neyse bana çıkacak zaten. Şey yaparım. Bir milyon atarım sana.
Ona çıkmıyor diyorlar ama ben çok yorum yapamam. Neyse hayırlısı.
Neye çıkmıyor? Milli Piyango İdaresi'ne sevgiler buradan. Bana çıksın yoksa bak bir sonraki yayında neler anlatıyorum.
Yanlış yere selam gönderiyorsun.
Ya bir çıkmasın bana bakalım hadi.
Ben seni tanıştırırım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hadi bana bir çıkmasın. Bak amortiden söz etmiyorum.
Abi bu sana bir şey söyleyeceğim.
Doğru düzgün bir ikramiyeden söz ediyorum. Bir bana çıkmasın. Bak nasıl anlatıyorum. Bütün kirli çamaşırlarınızı nasıl döküyorum bak. Hadi bakalım.
Ve ben hepsini biliyorum.
İşte 7 7 7 demediysen olmuyor.
Ben var ya bunlar dolandırıcılık dolandırıcılık. Yok 5-2-0 para bana koşuyor 7-7-7 ben bir mucizem.
Ay öyle deme. Ay hayır.
Ya sen kim köpeksin ya?
<laughs>
Sen kim? Ben Allah'ım yarabbim ben sen aynen ne yapmış olabilirsin mucize olacak.
Sen ne mucizesi ya? Gözünü seveyim ya. Yani Allah aşkına ya.
Annenle baban seks yaptı. Bunun sonucu olarak sen bu dünyadasın.
Aa öyle deme. Hala leyleklerin getirdiğini düşünen yengeçler var ya. Öyle deme. Bilmiyorum. Tüp bebek de olabilirsin.
Zaten bir ne?
Seni Kıbrıs'ta bir tane anne taşımış da olabilir. Bunları bilemezsin. Yani fofenk şart değil.
Bofenk de yoksa çocuğu niye yapacaksın?
Ama neyse geçti gitti arkadaşlar. Ne yaşadıysanız oldu bitti. Önümüze bakacağız. Çok büyük beklentiye girmeyeceğiz. Çünkü beklentiler üzer. Beklenti her zaman mutsuzluk sebebidir. Sıfır beklenti eşittir sonsuz mutluluk. Bu kafayla 2024'e gireceğiz. Neyse alnımızın akıyla gireceğiz ve çıkacağız. Bir şeyler olacak ve çok da iyi şeyler olmayacak.
Türkiye'de yaşamanın bedeli budur işte. Sıfır beklentiyi normal bir şeymiş gibi dayatma.
Aynen öyle. Beklentisiz. Cenin pozisyonu alın. Tavsiyem budur. Her anlamda. İktisadi, sosyolojik her şekilde cenin pozisyonda kalın.
Ya bırak ne yaparlarsa yapsınlar bize ne ya. Biz yatırım tavsiyesi mi vereceğiz bunlara?
Onu da vereceğim bu arada yakında.
İki alta bir şey yazın dedik.
<laughs>
İki yorum yazın bir şey yazın dedik.
Yorum yazanlara boğa sezonunda tavsiye vereceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Gelsin hadi bakalım. Şimdilik 2023'ten sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>